L G S tercihlerinde bu hatayı yapan üzülür. Tercihlerde puan mı önemli, yüzdelik dilim mi önemli? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. İlk önce sizin ve ailenizin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Şimdi bu hatayı yapan üzülür dedim. Nedir bu hata? Hemen anlatalım ayrıntılarını. Arkadaşlar L G S'de, L G S tercihlerinde aldığınız puanı unutun. Doğru tercih yapabilmek için yüzdelik dilimler esas alınmalı arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı sınavla girilecek okullar için on tane tercih hakkı sunuyor. Şimdi yüzde üçlük dilimdeki bir öğrenciye örnek verecek olursam arkadaşlar tercihlere yüzde birlik dilimden başlayarak aşağıya doğru kendi yüzdelik diliminden de biraz daha aşağısına kadar tercih yapabilir. Bunu biraz açalım. Şimdi tercih listesindeki on okulun üç dört tanesi yüzde birlik dilimden, dört tanesi kendine yakın olan yüzdelik dilimlerden okulları yazabilirsiniz. Son iki tanesi ise kendi yüzdelik diliminin de biraz daha aşağısında olan okullardan yazabilirsiniz. Burada biraz da kendimizi garantiye alıyoruz diyebiliriz. Bir sürprize karşı bu garanti olacaktır. Bir başka deyişle bulunduğunuz dilimin yüzde yirmi yukarısından ve yüzde otuz altından tercih yapmak doğru olacaktır. Şimdi iki tane yüzdelik dilim var hocam. Hangisini biz baz alacağız derseniz genel yüzdelik dilimi baz almak daha doğru olacaktır. Genel yüzdelik diliminiz Türkiye genelindeki durumunuzu gösterir. Yani sınava giren bir milyon küsür öğrencinin arasındaki durumunuzu gösterir. İl yüzdelik diliminiz ise sınava girdiğiniz ildeki durumunuzu gösterir. Soru geliyor sizlerden. Hocam ilde iyi, ülke genelinde daha kötü bir yüzdelik dilimdeyim. Nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Burada size önerim, tercihlerinizin çoğunu kendi yüzdelik diliminize yakın okullardan seçmek koşuluyla üste yazacağınız ilk üç dört tercih nispeten daha üst dilimlerde konumlanmış olan okullardan olmasında hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Hemen bir başka soru geliyor. İl ve ülke geneli yüzdelik dilimim birbirine çok yakın. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar burada da tercihlerinizin çoğunu kendi yüzdelik diliminize yakın olan okullardan seçmek kaydıyla yine üste yazacağınız ilk iki üç tercih nispeten biraz daha üst dilimlerde olan okullardan olmasında bir sakınca, bir sorun yok. Peşinden hemen bir soru daha gelebilir. Ülke genelinde iyi, ilde ise daha kötü bir yüzdelik dilimdeyim. Şimdi ne yapacağım? Burada da arkadaşlar tercihlerinizin çoğunu kendi yüzdelik diliminize yakın okullardan seçmek kaydıyla üste yazacağınız ilk iki üç tercih nispeten biraz daha üst dilimlerde olan okullardan olmasında bir sakınca yok. Ama bu sene için mutlaka bir uzmandan destek alarak tercihlerinizi yapmanız çok çok önemli arkadaşlar ve ev ödevi Kılavuzu mutlaka inceleyin. Okulların kontenjanlarına bakın. İstediğiniz okulların türlerine bakın. Kontenjanlarında bir artma azalma var mı? Bunlara bakın arkadaşlar. Ve bu sene tercihleri yaparken mutlaka bir uzmandan destek alın arkadaşlar. Biz yine süreç içinde tercih videolarımızla sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz ve sizlere elimizden geldiği kadar yol göstermeye, fikir vermeye çalışacağız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.